Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört kataloğunda yer alan aktüel ev, mutfak, banyo gereçlerini hep birlikte inceliyoruz. Tamamı gerçek resmi katalogtan ürünlerde ilk sırada aloe vera saksı çiçeği çeşitleri var. Farklı farklı modeller. Her biri kırk lira. Vip Ahmet'ten portatif piknik seti olacak on yedi litrelik masa olarak kullanılabilen kapaklı sepetiyle. Katlanır sepeti var. İki kişilik çatal kaşık mevcut. Fiyatı da üç yüz lira. Yine Vip Ahmet'ten askı rayı var. altı kancalı ürün elli üç santim uzunluğunda yüz kırk dokuz lira. Rulo havluluk çeşitleri var. Gold renkli seçenekler yüz yirmi dokuz lira. Vip Ahmet'ten kumaşlı ekmeklik olacak yine gold ürün yüz otuz dokuz lira. Arzum Linda saç kurutma makinesi bu hafta şokta dört yıl garantili ürün altı yüz doksan dokuz lira. Suya dayanıklı yapışkanlı gider filtresi olacak onlu paketler yirmi beş lira. Talclear marka buzdolabı organizeri çeşitleri var farklı ebatlarda, modellerde. Ne alırsan yetmiş lira. Petek model dikdörtgen raf olacak kırk beş santime yirmi santim ölçüsü var yüz lira. Petek model kare raflar da var otuz santime yirmi sekiz santim ölçüsü var seksen lira. Halı bandı geliyor arkadaşlar. Bez ürün çift taraflı beş metre. Fiyatı da otuz lira. Banyo kaydırmaz bant da gelecek. Onlu paketler elli lira. Metaltex Sienna serisi üç katlı tekerlekli metal raf var. Siyah renkte ürün. Görseldeki model dört yüz lira. Ferforje sepetler olacak yirmi santime yirmi santim yüz doksan dokuz lira. Totem dolap içi köprü raflar var. Yine düzenleyici metal ürünler yüz doksan dokuz lira. Tabaklık köşe rafı da Metaltex'ten üç katlı metal iki yüz kırk dokuz lira. dört artı bir merdiven geliyor. Bekleyenler vardı. altı yüz doksan dokuz lira. üç basamaklı merdiven de gelecek. yüz yedi santim uzunluğu var. altı yüz doksan dokuz lira. Sipro maglar olacak. Pipet dahil bir litre kapasiteli farklı renkleri de var. yüz kırk dokuz lira. Olta seti de geliyor. üç metre teleskopik olta kamışıyla. beş yüz doksan dokuz lira. Tak çıkar askılar olacak. İkili olarak satılacak. yirmi beş lira. Hazır ebat montaj bandı. on ikili paket çift taraflı yirmi lira. Kamp termosları olacak. yirmi litre kapasiteli ürünler on iki saate kadar saklama kapasitesi beş yüz altmış bir lira. Lüks mangal geliyor. kırk altı santime kırk beş santim ölçüsü var. iki yüz kırk dokuz lira. Büyük ızgara teli olacak. Ahşap saplı ürün kırk santim. Fiyatı da elli iki lira. Mobilya keçesi olacak. Zemin koruyucu altmışlı paketler otuz lira. Banyo ve mutfak için sızdırmazlık bandı da gelecek arkadaşlar. Fiyatı da altmış lira. Gelelim yirmi beş lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak ürünlere. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı çeşitleri var dokuz yüz altmış mililitre. yüz sekiz lira yerine kırk dokuz lira. Bir diğer yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Selpak Extra yağ emici kağıt havlu altılı paket yüz on dokuz lira yerine elli dört lira. Bir diğer yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Süper Fresh'ten ayçiçek yağlı ton balık iki tane yüz kırk gramlık, yanında da mısır olacak iki yüz gramlık yüz seksen dört lira yerine yüz yirmi lira. yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Kapi Palpi portakallı içecek dört tane bir litre yüz elli beş lira yerine yüz beş lira. Ve bir diğer yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Misten tam yağlı taze beyaz peynir beş yüz gramlık kutu seksen dokuz lira yerine altmış dokuz lira. üç kişilik otomatik çadır geliyor. Su itici kumaştan üretilmiş dokuz yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. üç kişilik çadır var yine Mounty markasından, yine su itici kumaşlı yedi yüz kırk dokuz lira. Polisan Quartz tavan boyası on yedi buçuk kilogramlık kovalar üç yüz doksan dokuz lira. Polisan Quartz iç cephe boyası çeşitleri var on kilogramlık kovalar kumsal beji ya da marjinal gri. Her bir seçenek üç yüz kırk dokuz lira. Takım çantası geliyor on altı inç görseldeki model yüz yirmi dokuz lira. Kontrol kalemi ve elektrik bandı set olarak satılacak kırk beş lira. İkili tornavida seti de geliyor, fiyatı altmış lira. Ultra Clear sızdırmazlık bandı var üç metre ultra şeffaf, fiyatı da elli lira. Tüylü bez elektrik bandı olacak elli lira. Çelik halatlı anahtarlı emniyet kilidi yirmi santim çelik halat uzunluğu, görseldeki ürün yüz lira. Derz dolgusu geliyor üç yüz elli gramlık tüpler elli lira. Polisan'dan iz bırakmaz kıl dökmez boya fırçaları olacak. No iki olanlar yirmi lira. Aynı özelliklerde No iki buçuk fırçalar var yirmi beş lira. No üç fırçalar da gelecek otuz lira. Çift taraflı köpük bant beyaz renkte iki metre beş kilograma kadar taşır on beş lira. Çift taraflı iz bırakmaz nano bantlar var bir metrelik şeffaf yirmi beş lira. Kapı altı süngeri çeşitleri kırk lira.
Yine Polisan'dan on santim fırçalı kalorifer rulosu var. İz bırakmaz ürünler yirmi beş lira. İç cephe rulosu da geliyor yirmi santim elli lira. Tamir bandı olacak gri renkli on metre ürün yirmi beş lira. Çift taraflı akrilik montaj bandı var iki metrelik. Fiyatı da yirmi lira. Yama bandı da geliyor. Dörtlü paketler yetmiş lira. Kapı stoperi gelecek şeffaf dörtlü paket kırk lira. Fonksiyonel batarya ucu çeşitleri elli lira. Duş başlığı seti de geliyor her zaman gelen ürünlerden yetmiş lira. Katlanır kamp ve piknik masaları var. Askılı taşıma çantalı ürün yetmiş santime yetmiş santim ölçüsü beş yüz yirmi dört lira. Kamp tabureleri gelecek, farklı renk seçenekleri var altmış lira. Kamp sandalyeleri klasik, yine farklı renkleri var iki yüz on dokuz lira. Torç çakmaklar doldurulabilir, gaz ayarlı ve kilitli ürünler seksen lira. Kamp bıçağı gelecek arkadaşlar yirmi yedi santim kılıflı ürün yüz doksan dokuz lira. Taşıma çantalı hamak geliyor iki yüz kırk santime yüz kırk santim iki yüz dokuz lira. Uyku tulumu da olacak tek kişilik yüz doksan santime yüz kırk santim üç yüz yetmiş dört lira. Cibinlikli hamaklar var. Su geçirmez ürünler iki yüz doksan dokuz lira. Kılıflı kamp baltası otuz buçuk santim iki yüz kırk dokuz lira. Lüks tomtom mataralar var. Figür kapaklı, pipetli, askılıklı ve stickerlı. Görseldeki seçenekler yüz doksan dokuz lira. Donat pipetli matara çeşitleri üç yüz seksen mililitrelik iki yüz altmış dokuz lira. Tüm kitaplarda yüzde kırk net indirim olacak. Barbie'nin sevimli hayvan arkadaşları bir adet Barbie'nin hayvan dostu ve iki adet onun aksesuarından oluşuyor. altmış lira. Monster Trucks dev tekerlek ustası araçlar var. Seçeneklerin her biri iki yüz on dokuz lira. Chelsea'nin kamp macerası oyun seti var. Chelsea bebek ve yanında kamp aksesuarlarıyla üç yüz kırk dokuz lira. Oyuncak kutusu da gelecek otuz santim otuz santim lisanslı seçenekler yüz on dokuz lira. Oyun çadırı var yüz santime yüz santim ölçüsü var, yine lisanslı seçenekler dört yüz lira. Evet arkadaşlar, şok bu hafta bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.